Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle geldim. Nişastalı, yumuşacık, içi de çikolatalı bir poğaça yapacağız. Malzemelerimizi sayalım ve hemen yapımına geçelim. Öncelikle şunu belirteyim. Kullandığım bardak iki yüz on mililitre olanlardan, yani görüntüde görünen. Ama ben standart bardağa göre ayarladım. Tam doldurmadım gördüğünüz gibi. Bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağından biraz fazla nişasta, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı instant maya, bir paket vanilya, aldığı kadar da un kullanacağım. Un miktarını söyleyeceğim yaparken. Hamuru yoğuracağımız kaba mayayı, toz şekeri alalım. Üzerine sütü ekleyelim. Sütün ılık olması gerekiyor. Diğer bütün mayalı hamurlarda da sütü mutlaka ılık olarak kullanın. Yoksa mayalama işlemi uzun sürebilir. Maya ve toz şekerin üzerine sütü de ekledikten sonra kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. İçinde şekerin erimesini sağlıyorum biraz. Şimdi de sıvı yağı ve ardından da nişastayı ekleyeceğim. Az önce malzemeleri sayarken bardak ölçüsünden bahsetmiştim. Bardak ölçüsü gerçekten önemli bir tarifi ilk kez yapacak olanlar için. Şimdi karşı taraf iki yüz yirmi mililitre ya da iki yüz elli mililitre bardak kullanıyor ama bir su bardağı olarak söylüyor. E, diğer tarafta tarifi denerken kişi iki yüz mililitre standart bardak kullanıyor. E, dolayısıyla tarifi tutturamıyor. O yüzden ölçüler önemli. E, tabii ki bazı şeyleri göz kararı ekleyebiliyoruz, e, yapabiliyoruz. Ama bilmeyenler için, e, ölçüyle yapanlar için e, böyle şeyleri belirtmek gerekiyor. Şimdi ne yaptık? Sıvı yağ ve nişastayı ekledim, vanilyayı ekledim. E, şimdi azar azar artık unumu ekliyorum. Tabağın içinde iki su bardağından biraz az un var. E, bu unun hepsini kullanacağım toplamında. Şimdi azar azar içine ekliyorum. Hepsini birden boca etmiyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar e, unu azar azar ekleyerek yoğuracağım. Kalan unu da içine ekledikten sonra e, artık pürüzsüz bir hamur oluncaya kadar yaklaşık bir on dakika kadar yoğuracağım. Hamur toparlanıncaya kadar yoğurmam gerekiyor. E, yoğurma işlemi de önemli bir hamurun mayalanması için. E, dediğim gibi pürüzsüz bir hamur oluncaya kadar yoğurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerine bir streç filmle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat kadar mayalandıracağım.
Hamurum mayalandı. Üzerini açıyorum ve şöyle bir yoğuruyorum içindeki havanın gitmesi için. Kelepçeli kalıp yerine yuvarlak borcam tepsi, kare tepsi ya da onların büyüklüğünde herhangi bir tepsi kullanabilirsiniz. İçine de çikolata kullanacağım. Hamurumuz şekerli olduğu için içinde de vanilya da var biliyorsunuz. Çikolata yerine fındık fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz. İç malzemesini ona göre ayarlayıp çeşitlendirebilirsiniz. Hamurdan cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Gördüğünüz gibi elimle açıyorum. İçine çikolatadan yarım tatlı kaşığı kadar koyuyorum ve kapatıyorum. Kapattığım kısım alta gelecek şekilde kelepçeli kalıbıma yan yana boşluk olmayacak şekilde diziyorum. Bütün hamurlara aynı işlemi uyguladım. Kelepçeli kalıbıma dizdim. Şimdi üzerini kapatacağım. Biraz da bu şekilde kalıpta dinlenmesi için, mayalanması için bekleteceğim. on beş dakika kadar bekletmem yeterli oluyor. Bu şekilde de mayalandıktan sonra gördüğünüz gibi hamurlar biraz daha kabardı. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısını sürdükten sonra file badem ya da fındık serpebilirsiniz üzerine. Ben sade olarak pişireceğim. Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Fırına alıyorum ve kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişirme süresi fırından fırına değişebilir. Ben yaklaşık otuz beş dakika kadar pişirdim. Kontrollü pişirmekte fayda var. Fırından çıktıktan sonra üzerine benmari usulü erittiğim bitter çikolata ve beyaz çikolatayı gezdirdim. Tabi sade olarak da kalabilir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim yumuşacık tatlı bir poğaça. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.